1986'dan beri insan ruhunu ilham aldık. Bir ruhun içinde barınan tüm duyguları sanatımıza yansıttık. Mobilya sektöründe referansımız her zaman değer katmak oldu. Birbirinden özel tasarımlarımızla bir duygunun peşinden koştuk. 2004 yılından günümüze kadar 20 bin metrekarelik fabrika sahasında 200'e yakın çalışma arkadaşı, yurt içinde 200 civarı satış noktası, yurt dışında 33 ülkede 150 civarı satış noktasıyla size özel mobilya sloganımızla yaşam alanlarınızın en doğru adresi olduk. Bugün Fermina Mobilya olarak benimsediğimiz kalite ve sağlamlık misyonumuzla bir devrim markası olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Evlerinizdeki tüm anılarınızda bir anne kalbi kadar hassas çizgimizle var oluyorken, ülke gelirine de katkı sağlamanın verdiği gururla büyüyoruz. Dünya trendlerini ve güncel renkleri nefes mesafesinde takip eden profesyonel kadromuzla şık ve büyüleyici tasarımları huzurun merkezi imajıyla yaşam alanlarınıza taşıyoruz. Fermina, size özel mobilya.